Kerim abi koyacak mısın sen bunları?
Ne o?
Kabloları.
Koyacağım evet.
Haftaya daha değişik şeyler koyacağım tabii yani. Geçtiğimiz haftaya göre gayet iyi yani yavaş yavaş
Değil mi? Dediğin gibi ya.
obje mezatında mesela iki parça satıldı öyle. Sonunda.
Yok, iyi iyi.
Işık lezzetli.
Ya burada satılmayanları koymuş.
Koyacağım.
Şey bak. Üç parça satmış. Yine on sekiz lira bunu satmış. Hediye.
Ha tabii.
Yani burada müzik
Her şey tabii canım.
Müzik aleti çıkmayacak ya. Efendim?
Müzik aleti.
Müzik aleti çıkacak da şeye internette veriyoruz şimdi.
Bu ne, seramik değil mi?
Şu var.
Şimdi de verebiliriz hemen. Hı?
Alman yapımı yan flüt değil mi?
Seramik ya.
Sizde mi vardı?
Yok yok şunu.
He.
Siz almak istiyorsunuz.
Yok, o da aynı zamanda
Almak için.
Ben de aynısını
sordu onu da.
Ne?
soracaktım.
Seramik herhalde ya, ne bileyim abi, her şey por.
Bunlar e, Pera Mezat'ın sitesinde
Seramik ya, porselen değil.
Sen her şey porselen demeye başladılar da.
yarın akşamdan itibaren yayınlanacak.
O seramik evet.
Evet bu yan
Evet,
Bunlar bunlar porselen.
Biraz daha Barış ya şey biraz daha hızlı bıraksaydım anlayacaktım ya.
oraya bakıp aslında şey yapabilirsiniz. Haftaya da saat ikide.
Amca ben şöyle fiyat